Samsun'un Çarşamba ilçesinde pandemi nedeniyle iki yıldır ertelenen geleneksel Rahvan At Yarışları Yeşilırmak Şenlikleri kapsamında yapıldı. Heyecanlı anlara sahne olan yarışlarda jokeyler en iyi olmak için yarıştı.
Cafer Tokaç. Tayfun.
Çarşamba Belediyesi tarafından düzenlenen geleneksel Rahvan At Yarışları pandemi tedbirleri kapsamında iki yıldır gerçekleştirilemiyordu. Vaka sayılarının azalması ve aşılanmanın etkisiyle yeni normalleşmeyle birlikte yapılan geleneksel Rahvan At Yarışları nefes kesti.
Durmadan yavaş yavaş gidiyorsunuz bayrak bayrak göre. Yavaş abi yavaş.
Çarşamba Belediye Başkanı Halit Doğan yapılan etkinlikle ilgili bilgi verdi.
Geçen yıl yapamamıştık. Bu pandemi şartları biraz ağırlaştığı için de bir yıldır da yaklaşık bu şartlar artarak devam etti, sıkıntılı süreç. Ama biraz böyle bir gevşeme de yaşanınca insanlarımıza maske, mesafeye de riayet ederek burada bu geleneksel hale gelen Rahvan at yarışlarını, özellikle Karadeniz bölgesi için de çok önemli bu bölge için. Bunu gerçekleştirelim arzu ettik. Bugün de o manada yarışlarımızı düzenliyoruz. Hemşehrilerimizden de çok büyük oranda katılım var. Akşamleyin de Yeşilırmak Şenlikleri kapsamında konserimiz olacaktı ama Vezirköprü'de hepimizi yasa boğan bir şehit haberi geldi. Yine Akkuş ilçesinde de bir şehidimizin ateşi de oraya düştü. Dolayısıyla tüm ülkeyi de bu yasa boğan bir hadise olarak ortaya çıkmış oldu. Ve milletimizin başı sağ olsun diyorum bu manada. Akşam konserimizi de o nedenle iptal etmek durumunda kaldık. Ama e, şu andaki at yarışını hem Kur'an-ı Kerim okumuş olacağız, hem şehitlerimizi anmış olacağız, hem de geleneksel hale gelmiş, geleneksel kültürümüzü yaşatma adına da yapılan at yarışlarımızı gerçekleştirmiş olacağız.